Mobilya sektörünün kalbi İnegöl'den Türkiye'ye, Türkiye'den adım adım dünyaya yayılan Luxev, büyük bir emek ve tecrübeyle rahatlık ve konfor sunuyor. iki bin iki yılında altı bin metrekare alanda hizmet vermeye başlayan Luxev, şu anda yüz on personeliyle yirmi dört bin metrekare açık alan üzerine kurulu on yedi bin metrekare kapalı alanda üretimini sürdürmekte. Dünya standartlarına uygun geniş ürün yelpazesiyle kaliteden ödün vermeksizin fiyat avantajı sağlamayı misyon edinen Luxev, modüler mobilya ve koltuk üretiminde sektöre yön veren bir kuruluş. Ünite Dünyası markası altında üretilen en farklı, bol çeşit ve müşteri ihtiyaçlarını karşılayan T V ünitesi modelleriyle Luxev, Türkiye'nin öncüsü olmanın haklı gururunu yaşamakta. Bu zamana kadar katıldığı fuarlar ve yılların tecrübesiyle müşteri portföyünü sürekli gelişime açık tutan Luxev, yurt içinde bir bölge müdürlüğü ve altı yüzü aşkın satış noktası, yurt dışındaysa kırk beş ülkede yüz doksan bir satış noktasıyla geniş bir pazarlama ağına sahip. İleri teknoloji üretim kapasitesi ve tüketicinin değişen ihtiyaçlarını göz önünde bulunduran Luxev, ünlü tasarımcıların ve uzman kadrosunun trendlere yön veren düşlerini İnegöllü ustaların işçiliğiyle buluşturup birinci sınıf malzemelerle mobilyaya dönüştürmekte.
Teknolojinin en üst seviyesindeki üretim makineleri, barkod, otomasyon sistemi, kalite kontrol personeli ve sürekli yenilenen üretim anlayışıyla ürünlerin nihai tüketiciye ulaşana kadar takip ve kontrollerini sağlamakta. Satışta değil, satış sonrası hizmetiyle de farkını hissettirmekte, müşterilerine ayrıcalığı yaşatmakta. Luxev, mobilyada lüks fikirler.